Yanıma gel Asel. Asel. Gel kızım. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Üstünü de hep mahvetmişsin kız. Üstünü hep mahvolmuş Asel. <gasps> Amanın üstünü hep mahvolmuş senin. Senin üstün hep mahvolmuş. Bıtı bıtı bıtı. Bıtı bıtı bıtı. Bak. Bak ekrana bak Asel. Ne oldu? Bak ekrana. Bak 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 bak. Bıtı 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 bıtı. Dip dip dip. Dip dip dip. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Asel gel Asel. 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 Kız. Bir gel buraya, bir gel. Asel. Asel. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Asel abla şiş yaptı.
Asel. Gel.
Asel abla.
Gel. Aleykümselam, hoş geldin. Komik mimikli. Gel buraya. Gel kız. Yavaş yavaş gel gel gel. Gel gel gel. Otur. Otur. Oy. Otur hadi otur. Cip cip cip. Cip cip cip. Üstünde mahvolmuş kız. Hı? <laughs> Dip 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 dip. Yeni gelen hoş geldiniz. Saça bak ya, bu nasıl bir saçtır. Oğuz hoş geldin kardeşim, merhaba. İyi, sen nasılsın? Pis kız. Pis kız, üstün mahvolmuş pis kız.
Aselişko. Allah iyilik versin kardeşim. Ne oldu? Oğuz videolar nasıl? İyi mi? Gel, nereye gidiyorsun? Dün döktünüz abi videolarla. <laughs> Arda arda attık vallahi videolar hep. Yeni gelenler hoş geldiniz. Gel Asel gel. Allah razı olsun kardeşim. Gel yanıma gel gel. Atıyoruz ama izlenmiyor pek. Önceki videolar gibi değil yani. <clears throat> Hey o videoda eğlendik. İnşallah kardeşim. Temennimiz o. Al gel, al gel. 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 Gel yanıma gel gel. Ha. Takım elbise vardı da biraz bol geldi ya o. Ama ona ayak uydurmaya çalıştık yani. O biraz bol geldiği için onu giymedi. Beğendiysen çok güzel. Arkadaşlar 9 kişiyiz. Kanala abone olabilir miyiz? Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Gel kız. Aynen arkadaşlar, abone olalım. Attığımız videoları izleyelim, beğeni yapalım, yorum yapalım. Oğuz sende ne var ne yok? Çok giyilmeyecek kadar mı bol oldu abi? Evet, biraz boldu. Yani üstüne biraz otursaydı giyerdi ama yani çok bol olduğu için.
Allah iyilik versin kardeşim. <clears throat> Yani bol olmasa da onu giyeriz zaten. O çok bol olduğu için biz de aynı takım elbise gibi uydurmaya çalıştık. Yayın var dediler, geldik. Hoş geldin. Bir açalım böyle birazcık dedim ya. Bunlar sizin için kardeşim. Güzel düşünmek sizden geliyor. <laughs> Mahmut hoş geldin. Rica ederiz kardeşim, ne demek. Mahmut ne yazıyorsun ya? Allah Allah. Doğrudur. Yo boşver konuşsun ya olsun. Vallahi Mahmut ben de isterim sakal uzatmayı yanlardan ama yeni yanlardan çıkmadığı için bu tarzda çıkıyor. Benim sakalım böyle çıkıyor. Yanlarda yok benim. Bunu ben bilerek kendim yapmıyorum yani. Kendi çıkıyor direkt. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. İşte yanlarda çıkmıyor. O yüzden böyle çıktığı için bu tarzda mecbur böyle bırakıyorsun. Ama yok abi gel sana sakal falan ektireyim diyorsan gidelim ektir. Yok, uzun saç sevmiyorum ben. Uzun saç sevmiyorum kardeşim ya. Kerim aleykümselam, hoş geldin.
Geri git. Hello.
<laughs>
Ne yapıyorsun ne?
İyi, sen ne yaptın?
Ne yapayım valla ben de öyle.
Ben Ankaralıyım kardeşim.
Evle ilgileniyorum.
Abla nasılsın demişler.
İyiyim, teşekkür ederim ablacığım. Biraz işlerim var. Sizlerin yanına geleceğim sonra.
Biraz işlerim var geleceğim diyor. Abarttım Mahmut. Kolay gelsin, sağ ol kardeşim. Mahmut sen nerelisin? Mahmut kaçtı herhalde. Arkadaşlar 16 kişiyiz. 18 kişi olduk. Kanala abone olabilir miyiz lütfen? Son attığımız uzun videoları da bir izleyelim. Vay, Ağday'da mı izledin Mahmut sen? Bir övüyor bir gömüyor diyor. Vallahi öyle. Abi sen mavi gözlü müydün? Yok, eşim mavi gözlü. Benim gözüm mavi değil ki zaten. Benim gözüm Ela. Benim de gözleri Ela abi. Almancılara benziyor. Vallahi bilmiyorum ki. Benziyor mu? Çok mu benziyorum? Konuşma tarzım Almancılar gibi. İlk defa seni duydum. İlginç. Evet, Sefa Kındır'a çok benzeten oluyor beni. Cidden benzeten çok oluyor beni. Mahmut sen nerelisin Mahmut?
Afyonlu musun sen? Artvin. Artvin'e selamlar kardeşim. Bütün videoları izledin mi Mahmut sen? Yoksa A'dayı mı izledin sadece? Ceren hoş geldin, merhaba. Hepsini izledin mi? Tamam. Nasılsın Ceren, iyi misin? Merhaba Roblox, hoş geldin. Arkadaşlar yayını ben size sohbet etmek için açtım. Aleykümselam Roblox. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? <clears throat> Yeni gelen hoş geldiniz. Kanala abone olalım. Arkadaşlar kanala abone olabilir miyiz? Videoları izlemeyen videolara gidip izleyebilir mi? Vallahi kardeşim işte videolarla uğraştık dün ya. Gönder kardeşim. Evet dün 4-5 video geldi vallahi. Evet onun için uğraştık biz. Yoksa açacaktım yine de. Ondan dolayı açamadım valla. Adamsın sen Oğuz. Roblox gönderiyor mu?
Yiğit hoş geldin. Bu yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar kanala abone olalım. Son attığımız uzun videoları bir izleyebilir miyiz? Eğleneceğinizi düşünüyorum. Aleykümselam Yiğit. Arkadaşlar abone olmayanlar abone olabilir mi kanala? Yiğit bayağı keyiflisin. Yazı yazmayı bilmediğin için mi hep emoji atıyorsun? Yoksa çok keyifli olduğun için mi? Evet arkadaşlar kanala abone olalım. Son attığımız uzun videoları izleyelim lütfen. Bakın sizleri seviyoruz. Sizler için çekiyoruz videoları.